Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf din kültürü 2. dönem 1. yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. Peki ilk sorumuz ile başlıyoruz boşluk doldurmamızda. İmkanı olan Müslümanların yılın belli günlerinde ihrama girerek Kabe'yi tavaf etmelerine hac denir. Arkadaşlar bakıyoruz, hacımız nerede? Burada bulduk. Nokta nokta Allah'a ibadet etmek için yapılan yeryüzündeki ilk ibadethanedir Kabe. Kabe etrafında bir kez dönmeye şavt, 7 kez dönmeye ise tavaf denmektedir. Arkadaşlar, hac yaparken erkeklerin giymek zorunda olduğu kıyafete ihram denir. Mescid-i Haram içerisinde ve Kabe civarında çıkan suya zemzem denir. Zemzemi de bulduk. İhramı da eleyelim. Zemzem denir. Doğa olaylarından sorumlu meleğin ismi Mikail'dir. Kıyamet İsrafil'in surayı üflemesi ile başlar. Arkadaşlar, Aşure günü Muharrem ayının 10. günü başlar. Muharrem ayının 10. günü. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır. Arkadaşlar, ne zaman? 610 yılında. Ramazan ayına özgü olarak kılınan sünnet namaz aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Şu aşağıdakileri atalım. Hangisidir diye soralım. Teravih namazı. Arkadaşlar, teravih namazı. Ölüm meleği ise Azrail'dir diyoruz. Ve bu sayfamızı mükemmel bir şekilde tamamlamış olup arka sayfamızdan klasik sorularımız ile devam ediyoruz. Hac ibadetinin farzlarını yazınız demişiz. 1. İhrama girmek arkadaşlar. 2. Arafat'ta vakfe etmek. 3. Kabe'yi Tavaf etmek diyoruz. Ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Oruç tutmak için gece kalkıp yemek yediğimiz yemeğe ne denir? Yemek yediğimiz vakite ne denir dersek daha güzel bir soru olur. Sahur vakti denir arkadaşlar. Müslümanların Ramazan'da vermesi vacip olan sadakaya ne denir? Fitre denir arkadaşlar. Bir diğer adı fıtır sadakasıdır. İki şekilde de duyabilirsiniz. Hz. Muhammed'e ilk vahiy ne zaman indirilmeye başlanmıştır? Arkadaşlar Hz. Muhammed'e ilk vahiy 610 yılında Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır. Sürekli sağlık sorunu sebebiyle oruç tutamayanların verdiği sadakanın ismi nedir? Sürekli sağlık sorunu sebebiyle oruç tutamayanların verdiği sadakanın ismi fidyedir arkadaşlar. Fitre ile karıştırmıyoruz. Fidye. Oruç tutan Müslümanların akşam ezanı okunduğunda oruçlarını açtığı vakte ne denir? İftar vakti denir arkadaşlar diyerek bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz. Ve arka sayfadaki diğer çoktan seçmeli sorularımız ile devam ediyoruz. Aşağıdaki meleklerden hangisi peygamberlere vahiy getirmekle görevlidir? Cebrail arkadaşlar peygamberlere vahiy getirmek ile görevlidir. Azrail can almadan sorumlu ölüm meleğidir. Mikail doğa olaylarından sorumlu melektir. İsrafil ise kıyamet gününde surayı üfleyecek olan meleğin ismidir arkadaşlar. Öldükten sonra insanın bütün yaptıklarının tartıldığı ilahi teraziye verilen isim arkadaşlar mizandır. Kıyamet aşağıdaki meleklerden hangisinin sura üflemesiyle başlar? Ne demiştik? İsrafil'in sura üflemesiyle başlar demiştik. Bunu da yaptık. Ramazan ayında oruç tutmaya başladığımız yeme içme gibi davranışlara son verdiğimiz vakit aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? İmsak vaktidir. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Ramazan ile ilgili bir kavram değildir? İmsak vakti yine Ramazan ile ilgili bir kavramdır arkadaşlar. İmsak vaktinin girmesi sabah namazının okunacağı anlamına, yaklaştığı anlamına gelir. Okumak üzere olduğu anlamına gelir. O yüzden Ramazan ile ilgili bir terimdir yine imsak vakti. Tavaf hac ile ilgili bir kavramdır arkadaşlar. Teravih Ramazan ile sahur, Ramazan ile tavaf arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Burada eliyoruz çünkü tavaf hac ibadeti ile ilgili bir durumdur diyerek yazılı hazırlık çalışmamızı mükemmel bir şekilde sonlandırmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına kanalımızda videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.